Herkese merhaba arkadaşlar. CryptoHatti kanalına hoş geldiniz. Kısaca bir kampanyadan bahsedeceğim. Ben bunu 19 Ağustos'ta Telegram kanalımda post olarak paylaşmıştım. Kim abone değilse Telegram kanalına abone olun. Çünkü ilk öncelikle her şey burada çıkıyor. Şimdi ise yapmamız gereken şey beni tıklaya basıyoruz. Karşınıza böyle bir site açılıyor. Ondan sonra buradan direkt aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi kaldığı şey PancakeSwap'ta listing olacak bu token. Yani 2 gün 6 saatte, yani yaklaşık 2 gün 7 saat gibi bir zamanımız kaldı. Yapmanız gereken direkt şuraya gelip login'e basıyoruz. Buradan da kimin kripto cüzdanı varsa BSK yani BEP20 adresi kopyalıyoruz. BNB buraya yapıştır yapıyoruz. Robot olmadığınızı kanıtlıyoruz. Continue basıyoruz. Burada yaklaşık 10.000 dolar değerinde token kazanma şansı var. Yani şu anda bir token'in bir fiyatı yok ama sitenin sahibi o şekilde bir fiyat belirleyerek koymuş yani. Buraya ben robot değilim'e basıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şurada yuvarlağın içindeki kafaya basıyoruz. Bir free mint NFT kazandık. Yani bir free mint yapabiliriz ve her 20 dakikada yani bunu tekrar yani buraya basabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada 10.000 dolar, 1000 dolar, 2,5 işte 200 falan gibi yani şeyler var. Burada işte insanlar kazanıyor, işte biri 200 kazanmış, 15, 100, 1,5, 5 işte falan değerinde token kazanmış. Biri NFT kazanmış benim gibi. Burada gördüğünüz gibi BNB ve BEP20 yani BSK adresini yazmanız gerekiyor. Burada şu anda minimum çıkartabileceğimiz 500 dolar, yani token olarak 500 dolar, yani bir dediğim gibi fiyat belli değil ama işte çıkıyor çekebilirsiniz. Burada aynı zamanda şurada arkadaş davet edebilirsiniz. Mesela burada linkiniz olur. Gördüğünüz gibi Wizard şurada NFT çekebilirsiniz. Burada da işte bu şekilde ince ve bu şekilde NFT'ler çekebilirsiniz. Mesela benim şu anda şansıma bir tane NFT çıktı. Hangi birini çekerim belli değil ama ileriki günlerde göreceğiz. Bu kadar kısa, 2,5 günden az kaldı. O yüzden hemen katılın. Şimdi ise herkese teşekkürler.